Gol Var mı kanalının en yeni ve taze içeriği Hava Atışı programıyla karşınızdayız. Ee, sevgili Mete Aktaş'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Euroleague ilk hafta maçları oynandı. Hemen çok hızlı bir giriş yapalım. Ee, Fenerbahçe'nin deplasmanda iyi bir galibiyetle başladığını söyleyebiliriz herhalde. Bayern Münih maçını nasıl değerlendiririz?
Valla e, Bayern Münih maçında en fazla dikkati çeken şey herhalde Fenerbahçe'nin çok fazla hazır olmayan bir takım görüntüsüne rağmen e, beklenmedik düzeyde çok kolektif bir oyun ortaya koymasıydı. Özellikle savunma tarafında takımın gösterdiği gayret gerçekten önümüzdeki haftalar için e, büyük bir umut ışığı verdi Sarı lacivertli camiaya. Özellikle de takımda iki tane hücum odaklı oyuncu Wilbekin ve Carson Edwards'ın savunma performansı herhalde hiç kimse tarafından beklenmiyordu. Carson Edwards biliyorsun çok bu takıma skor yükünü çekmesi için alınan bir isimdi. Belki şu ana kadarki performansıyla hani hücumda istediği ritmi bulamadı. Sonuçta Euroleague'de bir çaylak N B A kariyeri olan bir oyuncu. Çok önemli bir skorer ama Avrupa basketboluna uyum sağlaması zaman alacak ama hücumda işlerin iyi gitmediği noktada savunmadaki performansı gerçekten takdir edilesi bir performansı. Yani iyi bir şekilde, iyi bir niyetle şu anda takıma adapte olmaya çalışıyor. Ee, bir noktada muhtemelen hani hücumda da ta, elbette devreye girecektir. Ama savunmada gösterdiği gayret gerçekten ilk haftadan çok olumluydu. Takım olarak zaten Fenerbahçe dediğin gibi Bayern maçının kilidi, galip gelmesindeki en önemli unsur takım olarak yaptığı, hem bireysel olarak hem takım olarak yaptığı savunmaydı. yirmi top kaybına zorladı Bayern'i ki ligin sert takımlarından biridir Bayern Münih. Dolayısıyla hani deplasmanda ilk haftada henüz tam hazır olmamış, her parçasından istediği şekilde verim alamamış bir Fenerbahçe'nin çok iyi bir şekilde başladığını söylemek mümkün.
O zaman buradan yarınki Maccabi maçını da değerlendirelim abi izninle.
Tabii Maccabi biraz daha farklı bir maç olacak. Bayern dediğim gibi çok daha sert bir takım ama Maccabi biraz daha dağınık. İlk hafta evlerinde Zalgiris'i yendiler seksen dört seksen üç ama hani çok kolay bir galibiyet olmadı Maccabi açısından. Ee, orada da işte Lorenzo Brown var biliyorsun, Fenerbahçe'nin eski oyun kurucusu. Bonzie Colson gibi yine ligimizden tanıdığımız önemli bir isim var. Daha hızlı, daha hareketli bir takım. Bayern Münih'e göre daha tempolu oynayan bir takım. Ama dediğim gibi daha dağınık bir takım. Belki geçen haftanın aksine biraz daha hücumun ön plana çıktığı bir maç görebiliriz diye düşünüyorum. Ee, Ülker Arena'da tabii Fenerbahçe aylar sonra ilk kez taraftarla buluşacak Euroleague'de. Geçen haftaki galibiyet, ligde de alınan iki galibiyet var. Dolayısıyla taraftar da şu anda mutlu. Normalde son iki sezondur biliyorsun hem Kokoşkov döneminde hem Djordjevic döneminde Fenerbahçe çalkantılı başlamıştı Euroleague'e, sıkıntılı başlamıştı. Bu sene daha iyi başladılar. Daha olumlu sinyaller var. E daha bu takıma bir de e, hani hiç konuşmadık. Nemanja Bjelica gelecek, profesör gelecek. Takımın da çok sevdiği bir isim biliyorsun. Camianın çok sevdiği bir isim.
Dolayısıyla Fenerbahçe Maccabi karşısında da e, galip gelerek ikide iki ile başlarsa iyi bir ivme yakalamış olacak sezonun ilk dönemi için. Bir de tabii e, bir şöyle bir avantajları var. Sezonun ilk üç maçını içeride oynayacaklar. E, Anadolu Efes maçını da sayarsak Euroleague'de. Hani yanılmıyorsam dört Kasım'da Barcelona maçı. Barcelona maçına kadar içeride e, Fenerbahçe. E, yeni kurulmuş işte biraz idman eksiği olan bir takım Fenerbahçe. Çok fazla bir arada oynayamadılar Avrupa Şampiyonası'ndan dolayı, sakatlıklardan dolayı. E, biliyorsun itoudis de takıma geç katıldı. Buna rağmen şu ana kadar gösterdikleri e, performans olumlu. Tabii ki daha çok eksikler var, eleştirilecek noktalar var ama yeni kurulmuş her takımda zaten bu tür sıkıntılar olabilir. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin zamana ihtiyacı var ama iyi bir başlangıç yaptı. Maccabi maçında bir de önemli bir eşleşmeden de bahsedelim. Lorenzo Brown dedik, Scottie Wilbekin de eski bir Maccabi biliyorsunuz. Maccabi'den geldi. Dolayısıyla böyle enteresan bir eşleşme olacak. İki oyuncu da ekstra motivasyonla oynayacaktır eski takımlarına karşı ama galibiyet açısından İbre Fenerbahçe'ye yakın.
Sen de bahsettin abi, kadronun bir zaman ihtiyacı var. Sezon başı kampını da Itoudis'e geçirmediler. E, o yüzden kadro uyumu için, hem takımın fiziksel olarak biraz daha iyi hale gelmesi için biraz zaman ihtiyacı var.
Mutlaka.
Buradan da e, bir kadro uyumu, kadro planlaması ve kadro mühendisliği hakkında e, birkaç görüş alalım senden.
Valla zaten e, Dimitris Itoudis Avrupa basketbolunun en e, kariyerli, en iyi antrenörlerinden biri. Dolayısıyla saha kenarında baktığımız zaman bir e, camiada ve oyuncularda böyle bir rahatlık var. Yani belki bir e, Obradovic'ten sonraki en kariyerli isim şu anda kenara gelen. Kokoşkov'la belki devam edilseydi, Kokoşkov e, Dallas'a gitmemeyi tercih etseydi, bir devamlılık olsaydı belki e, Fenerbahçe için farklı şeyler söyleyebilirdik geçen sezonda. Ama son iki sezondur bir geçiş dönemi yaşadı Fenerbahçe. Şimdi kenarda itoudis gibi bir isim var, bir marka var. Oyuncuların saygı duyduğu, e, sistemine inanacağı bir isim var. E, oyunculara baktığımız zaman işte Nick Calathes gibi biraz gerçi kutuplaştırıcı bir oyuncu belki Calathes. Bazı e, çevreler çok tutmuyor. Biraz hücumdaki özellikle dış atışlardaki eksikliğinden dolayı, düşük yüzdesinden dolayı Calathes e, biraz hani böyle soru işaretleriyle geldi ama sonuçta baktığımız zaman Nick Calathes e, Avrupa'nın en iyi oyun kurucularından biri. Tam bir saha lideri. Bayern maçında da iyi başladı. Hatta eleştirilere yanıt verirmiş gibi iki tane çok kritik ceza üçlüğü attı. Ha, kendisi de diyor zaten yüzde elli ile üçlük atsaydım veya o civarda bir üçlük oynasaydım zaten N B A'de olurdum halen. Diyor ki gerçekten doğru. Mutlaka Calathes'in getireceği riskler olacaktır bu hücumdaki sıkıntısından dolayı ama şu ana kadar özellikle saha liderliğiyle e, bence Fenerbahçe çok fazla şey katacak bir oyuncu. Carson Edwards'tan zaten bahsettik. Zamana ihtiyacı var. Biraz onu Larkin'e benzetmek mümkün. E, Larkin de biliyorsun N B A'den geldiği zaman Avrupa'ya biraz bocalama dönemi geçirmişti. Alıştıkça, e, açıldıkça Larkin e, işte bugünkü zaten geldiği pozisyonu biliyoruz. Carson Edwards da o potansiyele sahip bir oyuncu. Yani Avrupa'da öyle bir etki yaratabilecek bir oyuncu ama dediğim gibi şu anda zamana ihtiyacı var. E, tabii bu tür oyuncular hücumda çok fazla e, hani ritim oyuncusu Carson Edwards. Ritmini şu ana kadar Beşiktaş maçı vardı, hazırlık maçı. Onun dışında bulamadı ama ben bulacağını, bir noktada devreye gireceğine inanıyorum. Biraz e, oyunu tanıdıkça, Fenerbahçe'ye alıştıkça, Avrupa basketbolunu tanıdıkça Carson Edwards daha verimli olacaktır. Tonye Jekiri'den yine bahsetmek lazım. Bayern maçında çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Bench'ten gelip Fenerbahçe'nin beş numarada ihtiyacı olan bir oyuncuydu. Ona da yine transfer döneminde aslında biraz dudak bükülen isimlerden biriydi ama çok verimli oynadı. Takımla uyumu iyi. Ee, yine bir başka isim konuşabileceğimiz işte Jonathan Motley. Belki de en fazla e, hani üstünde yük olan oyuncu diyebilirim. Çünkü onun doldurduğu yerdeki bir önceki oyuncu biliyorsun Jan Vesely'ydi. Yani Fenerbahçe tarihinin artık sembol isimlerinden biri. Dolayısıyla onun işi kolay değil ama o da Euroleague arenasında ilk kez oynuyor. Yetenekli bir oyuncu. Euroleague farklı bir seviye. Motley de yavaş yavaş Fenerbahçe'ye uyum sağlayacaktır. Ayakları çok çabuk bir oyuncu. Çok atlet bir oyuncu. Ama biraz daha onun da uyum sürecine ihtiyacı var.
O zaman son olarak adı sıklıkla anılmaya başlayan bir Campazzo transferi var son günlerde.
Hı hı.
Real Madrid'in devrede olduğu konuşuluyor ve bu son günlerde bir Tyler Dorsey ismi, ismi geçmeye başladı. O konu hakkında görüşlerin nelerdir?
Tabii Campazzo defteri kapandı bu arada. Hani e, sabah e, gelen bir haberle e, Dallas Mavericks'te bir yıl anlaşma sağladı. Zaten Campazzo'nun aklı N B A'deydi. Yani hiçbir zaman aslında Avrupa'ya gelmeyi ilk tercih olarak düşünmüyordu. İlk tercih her zaman N B A'ydi. Kalmak için de her türlü opsiyonu zorlayacaktı. E, Dallas Mavericks de onun için iyi bir tercih. Çünkü eski takım arkadaşı Luka Doncic var. E, Dallas'ın da bir e, guard eksiği var orada. Dolayısıyla Campazzo hani orada rotasyonda önemli bir parça olacak. Tyler Dorsey şimdi o da Dallas'taydı. Dallas'tan muhtemelen serbest bırakılacak. Yani şu anda Fenerbahçe ile muhtemelen hatta diğer takımlarda da birçok oyuncunun ismi geçiyor. Çünkü şimdi N B A'de artık normal sezon yaklaşırken yavaş yavaş on beşerlik kadrolar belirlendiği için kesilen oyuncular var ve oyuncuların her biri hemen hemen Avrupa'da şu anda iş arayacak. Fenerbahçe transfer yapacak mı? Hani bir arayış var deniyor. Hani bir beş numara bir oyun kurucu, yine o rotasyonu güçlendirmek için özellikle oyun kurucuya bir isim daha düşünülüyor galiba ama e, yani Tyler Dorsey de o isimlerden biri ama e, net bir şey ben duymadım açıkçası şu anda Fenerbahçe ile ilgili. Sadece biraz sosyal medyanın şeyi var şu anda. Köpürtmesi var diyebilirim.
Peki. O zaman yavaş yavaş Anadolu Efes'e geçiş yapalım. Ee, içerideki Kızılyıldız galibiyetiyle başlayalım abi. Bu konu, maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Tabii. E, valla Anadolu Efes bir kere her şeyden önce üç sezon sonra ilk kez kazanarak başladı. Onlar da Euroleague'e hep yavaş başlıyorlardı. Hatta geçen sene arka arkaya üç dört yenilgi alarak başlamışlardı. E tabii Larkin'siz oynuyorlar. Son iki sezonun şampiyonu. Herkes onları yenmek istiyor. Şu anda hani hedef tahtası tamamen Efes'in sırtında. E, Larkin'siz dönemi olabildiğince hasarsız bir şekilde atlatmaya çalışacaklar. Geçen sezon biliyorsun normal sezonu altıncı sırada tamamlamışlardı ama ona rağmen şampiyon olmuştu. Yani normal zaten aynı N B A'deki gibi. Artık Euroleague'de de lig çok uzun, çok fazla maç var. İşte lig maçları, Avrupa maçları, yerel kupalar falan. Hani oyuncular seksen doksan maç oynuyor. Dolayısıyla hani e, Ne kadar sağlıklı playoff'lara kalabilirse bir takım o kadar avantaj. Yani normal sezonda evet üst sıralarda saha avantajını almak önemli ama önemli olan ilk etapta sağlıklı olarak finish çizgisine gelebilmek normal sezonda. Efes şu anda Larkin'siz başladı ama orada da çok önemli bir yeni bir isim var. Will Clyburn ki Kızıl Yıldız galibiyetinde de çok önemli bir rol oynadı bench'ten gelerek. Clyburn zaten Avrupa basketbolunun en önemli isimlerinden biri. C S K A Moskova'da biliyorsun iki bin on dokuz finalinde Anadolu Efes'in yolunu tıkayan isimdi finalde. Finalin M V P'si seçilmişti. Türkiye'de iyi bilen biri Darüşşafaka ile başlamıştı buradaki kariyerine. Bir basamak olmuştu buradaki performansı. Ve bu takıma neler getirebileceğini de gördük ilk maçtan. Kızıl Yıldız karşısında Anadolu Efes çok iyi oynamadı. Hani galibiyet yetecek kadar oynadı diyebiliriz herhalde. Ve Clyburn de e, o galibiyette çok kilit bir isimdi. Potaya dikine gidebiliyor, hem post-up'tan sayı bulabiliyor. Dolayısıyla çok önemli yeni bir silah. Yani Larkin de devreye girdiği zaman hakikaten Larkin, Micic ve Clyburn çok etkili bir üçlü olacak ve e, Anadolu Efes zaten sezonun yine şampiyonluk adaylarından biri. Ergin Ataman da biliyorsun üçüncü şampiyonluğa göz dikmiş. Efes iyi durumda. Yani e, zaman içinde onlar da tabii dört ve beş numaralı rotasyonda orada bir e, değişim oldu. Orada da bir zamana ihtiyaç olacaktır. O yeni oyuncuların e, adapte olması işte. Polonara geldi, Amatenba'ya geldi, Zizic geldi. Dolayısıyla Efes'in de yine her ne kadar son şampiyon olsa da, son iki sezonun şampiyonu olsa da e, bu dört beş rotasyonundaki daha farklı tipteki oyunculardan dolayı bir zamana ihtiyacı olacaktır. E, onlar da şimdi zorlu bir sınava gidiyorlar. E, istersen oradan devam edelim.
Evet, e, hemen Monaco maçına bir pas atalım.
Hı hı.
E, bugün oynanacak Monaco maçı senin için nasıl bir deplasman olur? Yani sert seviyede sayılabilecek bir deplasman mıdır Monaco?
Tabii, tabii, tabii kesinlikle. Geçen sene de e, Monaco'yu yenmişti Anadolu Efes'i e, kendi sahasında. Şimdi Mike James gibi orada tabii çok önemli, Avrupa'nın en önemli hücum silahlarından biri var. Ha, çok inişli çıkışlı grafikler çizebilen bir oyuncu Mike James ama gününde olduğu zaman hakikaten birebir durdurmak çok zor. E, Monaco'da iyi başladı. Virtus Bologna gibi yıllar sonra Euroleague'e dönmüş bir takımı mağlup ettiler deplasmanda. İşte Elie Okobo'nun bir sakatlığı var ama sanırım oynayacak e, bu akşam Efes karşısında. E, dolayısıyla çok zor bir maç olacak. Larkin'siz Efes için önemli bir sınav olacak. Dediğim gibi bütün takımlar Efes'i yenmek istiyor. Monaco'da e, şu anda bilenmiş durumda. Çok zor bir e, deplasman maçı olacak tabii Anadolu Efes için. İyi bir sınav olacak e, bu süreçte. E, dileriz galibiyetle ayrılır Anadolu Efes ama kaybederse de açıkçası şaşırmam.
Ergin Ataman'ın son dönemde İtalya basına La Gazzetta dello Sport'a belli başlı açıklamaları oldu abi. Milano'yu final adayı olarak gördü. Hatta final oynarız gibi net bir tabir kullandı.
Evet.
Playoff ve Final Four adayları da var ama sence Anadolu Efes Milano finali e, öngörülebilecek final mi?
Valla tabii Milano'da çok iyi bir kadro, çok iyi bir koçla yönetilen bir kadroya sahip. Final Four'un çok ciddi adaylarından biri. Burada Ergin Ataman'ın açıklaması aslında biraz da Milano'nun üstüne baskı kurmak adına yapılmış bir açıklama gibi geldi bana. Yani onların üzerindeki beklentiyi de Bir kademe daha yukarı çıkarttı. Zaten var ama bir baskı oluşturmak açısından sanki Ergin Ataman yine orada biraz akıl oyunu oynamaya çalışıyor gibi geldi bana.
Ettore Messina faktörü de var mutlaka bunlar.
Tabii ki Messina Avrupa basketbolunun yine en önemli koçlarından biri. Dediğim gibi Milano'da başarıya aç. Onlar da şampiyonluk kovalıyor ama burada Ergin Ataman aynı zamanda Messina'da da iyi arkadaştır. Burada bir akıl oyunu oynuyor. Üçüncü şampiyonluğu zaten istiyor. Biliyorsun üç hareketi yapıyor her tarafta. Yani üçüncü şampiyonluğu istediğini zaten gösteriyor. Dileriz istediği gerçekleşir tabii.
Her yıl olduğu gibi bu yılda Euroleague kaptanlarıyla bir anket yapıldı ve kazanmak için en aç isimlerin e, Mirotic ve Calathes olduğu açıklanmış abi. Karşılaşması en zor rakipler de e, Will Clyburn ve Shane Larkin. E, senin adayların da bunlar mı olurdu?
Tabii çok enteresan bir anket. yüzde otuz üçte Nikola Mirotic birinci olmuş. İkinci Calathes. E tabii iki oyuncunun da motivasyonu farklı olacak. Mirotic zaten şu an sakat. Geçen yılın biliyorsun normal sezon M V P'si. Hani ne zaman tam döneceği belli değil ama döndüğü zaman aç bir Mirotic olacak ve üzerinde de tabii çok baskı olan bir Mirotic olacak. Zaten Barcelona'nın genelinde bir baskı var. İki sezondur e, Jasikevicius liderliğinde hani hayal kırıklığı yaratan bir takım. Geçen sezon normal sezonu birinci sırada tamamladılar ama hani finale çıkamadılar biliyorsun. Dolayısıyla Barcelona'nın üstünde, Jasikevicius'un üstünde, o takımın lideri olarak Mirotic'in üstünde önemli bir baskı var. Ben de katılıyorum. Mirotic hakikaten bir öfkeyle başlayacak sezona muhtemelen. İntikam almak için tüm ligden, şampiyon olmak için elinden geleni yapacak. Calathes de burada tabii Barcelona'da, Barcelona'nın geçen sezonki o e, erken vedası diyelim yani şeyde. Eleştirilen isimlerden biriydi e, Calathes'in performansı playoff'ta. E, dolayısıyla hani onda da bir şey var. Yani bir kendisini ispat etme, bir kendisini gösterme anlamında bir ekstra bir motivasyon var. Dolayısıyla doğru isimler olarak düşünüyorum ben de. Ee, rakip olarak en çok hangi oyuncuyu en zorlu isim olarak değerlendiriyorsunuz? Evet, yani burada da iki Anadolu Efesli e, enteresandır e, oy almış. Will Clyburn ve Shane Larkin. Gerçekten dediğim gibi Larkin geri döndükten sonra eğer Clyburn ve Micic ikilisiyle iyi bir uyum gösterirse Clyburn, Ee, Anadolu Efes'i tutmak gerçekten zor olacak. Dolayısıyla bu ankette de e, Clyburn ve Larkin'in oy alması çok normal.
Peki e, bu ankette abi aynı zamanda en sevilen iki deplasmandan birinin Fenerbahçe Beko'nun sahası Ülker Arena olduğu açıklandı.
Hı. Evet.
Geçen sene belki biraz hani Djordjevic'le beraber uzaklaşan bir taraftar grubu. Bu sene hani itoudis hamlesi, yeni gelen transferlerle Obradovic dönemine yakın bir taraftar topluluğu görebilir miyiz biz Ülker Arena'da?
E, mutlaka görebiliriz. E, gerçekten Obradovic dönemi sonrası Fenerbahçe iki sezondur arayışta. Programın başında da bahsettiğim gibi. Kokoşkov'lu sezonda hani belki Kokoşkov kalsaydı o ritmi belki yakalayabilirdi ama Kokoşkov N B A'yi tercih etti. Doncic ve Dallas'la birlikte olmayı tercih etti. Beklenmedik bir hamleydi açıkçası. Geçen sezon dediğin gibi Djordjevic'le çok inişli çıkışlı bir grafik sergilendi. Euroleague'de kötü bir sezon geçirildi. E bunda da birçok faktörü vardı, işte sakatlıklar vesaire ama yani beklentilerin altında kaldı. Her ne kadar Basketbol Süper Ligi'ni şampiyon olarak tamamlasa da Euroleague'de bir başarı bekleniyordu. Olmadı. Dolayısıyla Fenerbahçe taraftarı da bir kez daha aç. Alıştığı başarılardan sonra Obradoviç döneminde arka arkaya gelen Final Four'lar, şampiyonluktan sonra Fenerbahçe taraftarı da aç. Itoudis e, çok dediğim gibi kariyerli bir antrenör. Oradaki o havayı bir kez daha takıma yakalatabilecek bir antrenör. Takım da iyi gözüküyor. Her ne kadar zamana ihtiyacı olsa da. Ambiyans bir kez daha oluşabilir dediğin gibi. Yani bu sezon Ülker Arena'yı daha coşkulu, daha e, yoğun atmosferde izleyebiliriz. Bir Ülker Arena'da maç izlemek gerçekten güzel olacak.
Ve son olarak bir abi senden Basketbol Süper Ligi tahmini alalım.
Hı hı.
Ee, uzun vadede öngörüleri neler?
Val, tabii e, Basketbol Süper Ligi'nin her zamanki gibi en öndeki adaylar Fenerbahçe, Anadolu Efes. Her ne kadar ligde farklı rotasyonlarda oynasalar da şampiyonun en güçlü adayı bu iki takım tabii. Ama e, dikkat çeken takımlarımız tabii var. Pınar Karşıyaka, işte e, Bursaspor gerçekten sezona da iyi başladılar. İkişer galibiyet aldılar. Özellikle Bursaspor'da Onur Alp Bitim'e ben değinmek istiyorum. Geçen sezon zaten e, biliyorsun e, Euro Cup'ta final oynamış bir takım Bursa. Onur Alp de e, o takımın genç yeteneklerinden biri. Türk basketbolunda çok şeyler beklediği bir isim ve bu sezona da çok iyi başladı. Yine Pınar Karşıyaka belki tarihin en iyi kadrolarından birini kurdu. Ee, geçen hafta da Galatasaray'ı deplasmanda on altı sayı geriye düşmelerine rağmen e, Eric McCollum'un e, son saniyelerde gelen basketiyle yendiler. Onlar da iyi bir ivme yakalamış durumda. E, hani ilk iki haftaya baktığımızda zaten çekişmeli bir e, şey var, bir tablo var. E, hani birkaç dışı takımı kenara koyarsak genel dengeler açısından güzel bir lig olacağı benziyor. Fenerbahçe bu hafta zorlandı. E, geçen hafta daha doğrusu işte Anadolu Efes Petkim deplasmanında zorlandı. Dolayısıyla aslında hiçbir galibiyet kolay gelmiyor. Evet, her ne kadar Fenerbahçe, Anadolu Efes ön planda olsalar da e, ligde gerçekten terliyorlar. Güzel bir lig bizi bekliyor. Şu ana kadar gördüğümüz tablodan bunu anlayabiliyoruz.
Programımızın burada sonuna geldik. Abi ağzına sağlık, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Evet, e, ilk yayınımızdı Erdi ile birlikte. E, golvarmı nokta com kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.